Sevgili ikizler, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle Temmuz ayı için bir okuma yapıyor olacağız. Bakalım Temmuz ayı sana neler getiriyor olacak, hangi fırsatları sunuyor olacak, neleri idrak etmen bekleniyor. Bununla ilgili bir rehberlik almaya niyet ediyorum. Tekamülünüze en uygun yanıtlar olsun diliyorum şimdiden. Her zaman olduğu gibi melek kartlarından alarak başlıyorum senin için. Kanala abone olduğun için, yorum ve beğeni bıraktığın için teşekkür ediyorum. Evet, dönerek gelen bir melek kartımız var. Hayallerin kanadı, hayaller ilham ve hedefleri gerçekleştirme, hayalleri gerçekleştirme üzerine kolaylık sağlayacak bir melek enerjisi geliyor hayatına. Hadi bakalım, Temmuz ayı şimdiden hayırlı uğurlu olsun senin için. Genel enerjilerde bakalım senin için neler gelecek. Süper. Olgun birinden alınacak yardım, yeniden ayağa kalkmak, iş ya da aşk hayatının yeniden canlanması dedi. İlk enerji kartımız buydu. Ve iki enerji kartımız daha var senin için. Evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek, söz, nişan, evlilik teklifi dedi. İkizler, evliliğinizde mutlu bir yuva olarak devam edebilirsiniz ya da gerçekten bu dönem için evlenebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum şimdiden. İş ve aşk durumu ile ilgili haber beklemek, haber gelmesi, mutsuzluğun bitmesi ve isteklerine kavuşmak dedi sevgili ikizler. Evet, bakalım klasik tarot destemizden hangi mesajları alacağız senin için başlıyorum. Evet, duygusal anlamda tatmin olmuş bir ikizler görüyoruz burada. Duygularını yönetebilen, duygularını ifade edebilen ve bu duygu yoğunluğuyla aslında ikizler hava elementidir ama özellikle su grubu etkisi de varsa haritanızda, örnek veriyorum güneşiniz ikizler olabilir ama yükseleniniz yengeç, akrep, balık olabilir ya da doğum haritanızda su elementleri bolca vardır ve burada sizin aslında duygusal anlamda iyi bir başlangıç yaparak Temmuz'a giriş yapacağınızı görüyoruz. Devam ediyorum. Böyle siz duygusal olarak tam gaz ilerlerken tabii biraz hayal kırıklığı, biraz sevgiden ve ilgiden yoksun hissederek devam edebilirsiniz. Burada yine özellikle kendinize olan sevgiyi, ilgiyi vermek konusunda biraz çabaya gireceğinizi görüyorum. Bir kafa karışıklığınız olacak. Önünüze çokça fırsatlar sunulabilir. Kalbiniz ve aklınız karışabilir. Hangi projede ilerlesem, neleri yapsam, neleri seçsem, onu mu alsam, bunu mu alsam dediğiniz bir kafa karışıklığı süreci sizi bekliyor Temmuz ayının ilk haftalarında. Evet, bir ikilemle devam edecek. En azından seçenekleri ikiye indireceksiniz. Belki orada bir denge söz konusu olacak sizin için.
Dengeyi kurmak söz konusu olacak daha doğrusu diyelim. Özellikle üçlü ilişkilere dikkat edin. Üçüncü kişilerle yapacağınız görüşmeler ya da <clears throat> herhangi bir, özür dilerim, <clears throat> herhangi bir ilişkinize dışarıdan müdahale eden bir üçüncü kişinin varlığı aslında huzurunuzu kaçırabilir gibi görünüyor. Örnek veriyorum, annenizle diyalog halindesinizdir ama üçüncü kişi olarak işte kardeşiniz belki konuya müdahale ediyordur. O da üçüncü kişi olabilir ya da ikili ilişkilerinizde partnerinizle aranıza giren üçüncü kişilerin gölgesi düşebilir sizin tarafınızdan ya da onun tarafından. Çok samimi olduğu arkadaşı da olabilir ya da gerçekten farklı bir ilgi duyulan bir durumda söz konusu olabilir. Bu kısma dikkat edebilirsiniz özellikle Temmuz ayının ilk haftalarında. İkinci haftada çok güzel şeyler başlatacağınızı görüyorum burada. Joker kartı bize sıfırdan bir şeyleri başlatmakla ilgili mesajı getirir ve burada aslında finansal anlamda da olabilir, ruhsal anlamda da olabilir, özgürlüğünüzü ilan edeceğiniz, cesaretle açığa çıkacağınız bir Temmuz ayı ortası sizi bekliyor gibi görünüyor. Devam ediyorum. Evet. Tabii bu sıfırdan başlattığınız her neyse bununla ilgili mücadele ediyor olacaksınız. Burada özellikle olgun birilerinden destek alabilirsiniz. O başlattığınız her neyse. Ve burası sizin için kritik. Şeytan kartı bize bağımlılıklarımızı hatırlatır. Özellikle Temmuz ayının ortalarında bağımlılıklarınızla ilgili destek almanız gerekebilir belki. Ya da karanlık enerjilerde daha kendinizi koruma altına almanız gerekebilir. Özellikle Temmuz ayının ortalarında bu enerjilere dikkat edin ve yaşça büyük, olgun birilerinden destek almak ya da kendinizi maneviyata yönlendirmek bu anlamda sizi daha ışıklı bir varoluşa götürmek konusunda destekleyici olacak. Devam ediyorum. Bu her türlü bir bağımlılık olabilir, ilişki olabilir, madde olabilir, dijital dünya olabilir. <laughs> Her türlü bağımlılığı düşünebilirsiniz. Ama üstesinden geleceksiniz. Değnek kralıyla kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz ve farklı bir yöne doğru evrilmek istiyorsunuz. Burada farklı bir yöne doğru ilerleyeceğinizi, yolu değiştireceğinizi, artık kayıp yaşatan enerjilerden uzaklaşmak isteyeceğinizi görüyorum. Ve burada ufak da olsa daha mantıklı kararlar alarak ilerleyeceksiniz sevgili ikizler.
Tılsım şövalyesi. Bu aldığınız kararları daha böyle ayakları sağlam yere basan bir düzene getireceksiniz ve kader çarkı size büyüme alanlarıyla fırsatlar sunmak için ay sonuna doğru sizinle olacak. Kader çarkı Jüpiter kartıdır ve büyümek istediğiniz alanlar her neyse, hangi alanlarda büyümek istiyorsanız bu size çok güzel fırsatlar sunuyor olacak kader çarkıyla. Güzel. Tutkuyla yapacağınız bir şeyleri başlatıyor olacaksınız. Belki kendiniz için en iyi yapacağınız şey bu kayıp enerjisinde hissettiğiniz durumlardan kurtulmak için kendinize olan sevgiyi, ilgiyi göstermek olabilir. Bunun için biraz tabii ki eyleme de geçiyor olacaksınız. Tutkuyla istediğiniz bir şeyleri de başlatabilirsiniz. İlişki olabilir, kariyerinizle ilgili olabilir, bir proje olabilir. Bunu gerçekten tutkuyla yapacaksınız. Bunun için biraz çaba harcayacaksınız belki ama günün sonunda size duygusal anlamda daha tatmin olmuş bir ikizler olarak görüyor olacağız ay sonuna doğru. Ve finali yapalım. Son kartımız gelsin. Ve gücünüzü toplayacağınız, gücünüzü yeniden ele alacağınız bir Temmuz ayı sonu sizi bekliyor. Özellikle güç kartı Aslan burcu ile ilgilidir. Zaten Temmuz ayının sonuna doğru Aslan'a doğru ilerliyoruz ve Ağustos'a girerken gücünüzü elinizde tutarak ilerlemiş olacaksınız sevgili ikizler. Şifa olsun diliyorum. Evet, yüksek benliğinizden rehberliğinizi alarak devam edelim. Bakalım. Çok fazla kart döndü ama bence duymanız gerekenlerin hepsi geliyordur. Evet, şöyle bakalım. Rüyalarınıza dikkat edin bu dönem. Özellikle rehber rüya olabilir, haberci rüyalar olabilir. Aklınızdaki konularla ilgili size zengin bir içgörü sağlayacak diyor kartın mesajı. İyileşmek ve geçmişi bırakmak için zaman ayırın. Böylece hayatınızdaki bu yeni aşamayı kucaklayabilir ve ileriye doğru bir atılım yapabilirsiniz dedi. Özellikle şurada bir kupa sekizlisiyle bir şeyleri arkada bırakmak vardı. Bu noktada alacağınız destekler size geçmişte yaptığınız hataları, belki bağımlılıklarınızı çözmenize ve yeni size doğru bir atılım sağlamanızı gerçekleştiriyor olacak. Devam ediyorum. Evet. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunuzu fark edeceksiniz dedi. Bir kartımız daha var şurada. Hayat hikayenizde bir bölümü bitirdiniz ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar götürün dedi sevgili İkizler Burcu. Bir mesaj da elimde var. Hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobileri dahil edin. Burada tutkuyla başlatacağınız şey belki de hobi olarak düşündüğünüz şeyler olabilir. Severek yaptığınız bir şeyleri de hayatınıza katabilirsiniz diyor kartın mesajı. Evrenden mesajlar alıyorum sizin için.
Oh. Görünüşün hakkında çok endişelenmene gerek yok. Sen yeterlisin dedi. O kapalı kapının diğer tarafında ne olabileceği üzerine çok da düşünme. O kapı kapalı. Orada bir risk var ve bunu görmeye de gerek yok diyor. Spiritüel gelişimine daha fazla zaman ayır dedi. Başka var mı diye soruyorum sizin için. Evet. Temel ihtiyaçlarına odaklan dedi. Başka var mı sevgili ikizler için mesaj? Evet, bir mesajımız daha geldi. Hayat sana ayna tutuyor ve görmen gerekenleri belki göstermeye çalışıyordur diyorum. Burada gördüğünüz, burada duyduğunuz mesajlardan çok daha güzeli Temmuz ayında sizi bulsun diliyorum sevgili ikizler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.